Efendim bugün kabak reçeli nasıl yapılır ona bak. Ulan arkadaş hafızmışım da sen ne ara geldin arkadaş, şurada bir şey çekiliyor. Şunu bir alın, gözümü sındırdı.
Yeter yeter Bekir enişte.
Efendim bu sayacak.
Parmağını da gösterme.
Sayacak. Neyin sayacak olduğunu al bilecekler. Sayacağın üstüne kazanı koyuyoruz. Şekeri taşıracak kadar su koyuyoruz. Ya çok mu gitti ya? Ulan alamayız onu. Yavaşça kavcalı ayırıyoruz.
Baba ne diyorsun sen?
Karıştırıyoruz. Demin yeter dedim. Dakika şeker katıyoruz. Kabak nerede?
Kaynayacak bu şerbet.
Ha, şerbet kaynayasıya kadar bekliyoruz. Böyle bekleyelim mi kamerada?
Olur mu ya, bir saat sizi mi bekleyeceğim, ben keserim ben onu. Gösterme şunu ya.
Arkadaş ne diyeceğim şey, elimi kolumu nereye koyacağımı, elim kolum olmasa çok güzel oynayacağım da. Efendim suyumuz kaynadı gördüğünüz gibi. Suya ıslattığımız kabağı kazana dökeceğiz.
Ya arkadaş parmağını çek ya.
Arkadaş tut bana şunu.
Böyle böyle.
Ha öyle mi götüreceğiz? Anam elime çinkidi. Kabağı döktük, karıştıracağız.
Dibine tutma.
Daha yeni döktük. Ne tez tuttu arkadaş ya. Ya hepiniz bir işe karışman, bir şey çekiyoruz şurada ya.
Beceremedik, karıştıramadık.
Al kendin yap ya.
Ya şu parmağını çek arkadaş ya.
Kabak reçeli biz oldu gibi. Çatal verin onu. Şunu alın, alın onu biriniz.
Bekir enişte al.
Evet. Tahin yok mu üstüne? Neyse şimdi.
Korkma korkma.
Lan arkadaş şu ebeyi bir alın şuradan, yürek hakkın oldum. Sabahlardan belli.